Tevbe suresinde Allah Azze ve Celle müminleri tarif ederken de وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ, onlar Allah'a itaat ederler, وَرَسُولَهُ ve Resulüne de itaat ederler buyurmaktadır. Ve ancak böyle kimseleri اُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ, işte Allah ancak onları esirgeyecek, rahmetini alacaktır. Allah'ın rahmetini alacakları işte onlardır. Yani hasr ifade eder, başkaları değil. Ulaike seyerhamuhumullah. Nur suresinde ve yekulune amennâ billahi ve bir rasuli. Diyorlar ki biz Allah'a da iman ettik, Resul'e de iman ettik. Ve ata'na ve itaat ettik. ثُمَّ يَتَوَلَّا فَرِيقٌ مِنْهُمْ. Sonra bakarsın onlardan bir kesimi çekip gidiyor, alıp başını gidiyor, yüz çeviriyor. وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar müminlerden değiller. Nur suresi 47. ayet. Müminlerin sözü ancak Allah'a ve elçisine itaate çağrıldıklarında, sözleri ancak اِنَّمَا كَانَ قَوْلَ الْمُؤْمِنِينَ اِذَا دُعُوا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ, hüküm versin diye Allah'a ve elçisine çağrıldıklarında ancak sözleri en yekulu semi'na ve ata'na olabilir. Gördüğünüz gibi yine niza etmeye, Allah'a ve elçisine karşı niza şansı bırakmaksızın Cenab-ı Hak semi'na ve ata'na. Allah'ın elçisinin hayatta olduğu süreçler açısından, bu o dönem açısından doğrudan ve bütün bir açıklıkla yaşanırken bugün açısından sadece şu kayda bağlıdır. Eğer Allah'ın elçisinden aktarılmış bulunan spesifik herhangi bir sözünün ona aidiyeti eğer sabit olursa aynı bağlayıcılık geçerli olur. Müminlerin semi'na ve ata'na demekten gayrı bir seçenekleri olmaz. Ve ulaike humul muflihun. İşte muflihler de, kurtulacak olanlar da ancak onlardır. Yine deminki gibi hasır bildirir. Yani başkaları değil. Nur suresi 52. ayette وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ, kim Allah'a itaat ederse, وَرَسُولَهُ ve Resulüne itaat ederse, وَيَخْشَ اللّٰهَ ve Allah'tan çekinir, وَيَتَّقِهِ ve sakınırsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Dikkat ederseniz haşyeti ve takvayı Allah'ın elçisiyle birlikte kullanmıyor Cenab-ı Hak, itaati kullandığı gibi. Kim itaat ederse Allah'a ve Resulüne diye tek fiille her ikisini kullanırken haşyet konusunu, yani o çekingen O ürkek, o saygı dolu hürmeti yürekten gelen اِنَّمَا تُنْذِرُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ dediği o kalbin önünde boyun eğdiği, bağlandığı saygıyı ve takvayı, bunları Kur'an'ın hiçbir yerinde Resul'den sakının gibi bir ifade bulamazsınız. Resul'den çekinin gibi bir ifade bulamazsınız. Allah'ın Resulüne olan itaat o sebeple risalet kimliği dolayısıyladır. Uygulamaların ardında Allah Azze ve Celle'nin yönlendirmesi olduğu içindir. Yoksa ikinci bir ilaha yahut herhangi bir insana kafasından aklından ne uyduruyorsa, ne istiyor, ne diliyorsa biz kulların ona kulluk edercesine bir kulluğu söz konusu değildir. O sebeple Allah adını anıp Muhammed'e itaat edin gibi değil de risaleti üzerinden. Yani arkada ben varım, ben yönlendiriyorum, aranızdaki uygulamalarını ve örnekliğini ben kontrol ediyorum. O Resulüm benim, sizden herhangi birisi değil demektedir.